Ya burada işte saman var. Altında zara mara bir şeyler var. Arpa buğday.
Ha. Elektrik var mı?
Yok, elektrik yok.
Burada keçi falan var mı?
Keçiler vardı, çıkardım.
Çıkardın mı?
Çıkardım.
Ne kadar hayvan vardı orada?
Hayvan orada dört keçi vardı ayrı bir yerde onlar.
Ha, kurtardınız.
Onlara
Ayrı. Bu nereden çıktı ki böyle kendi kendine?
vallahi bilmiyoruz, hayret edecek bir şey.
Allah Allah.
Vardı canım, bin balya falan varmış.
Bin balya var. Ha, hay Allah.
Burada
Kurtuluyor abi. Çek çek.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Şöyle büyükten gelmez mi ya? Benim önüme gelmez mi?
Gelir.
Şurada.
Şunu getir ben bunu.
Zor mu yine buradan yoksa? Yine ya.
Bu yine ya. Şurada aşağıya gidin oraya. Şu aşağıda.